Evet arkadaşlar, yineden bana abone olan kullanıcı isimlerini söylüyorum. Şimdi bu part iki. Ee, önceki videoda gösteremedim. Çünkü Yusuf Twitter'da çıkmadı. Ama bana bildirim olarak geldi. Şimdi söylüyorum. Tanka, Nurhak Akda, LOL, Jackie B D X, Zain Abdullah, White Snail, Camila Helena Vegas, Pedro F F, Jok Nguyen ve Daryan Busane. Bunlar bana abone oldu şimdi. Şimdi değil de önceki zamanlar bana bildirim geldi. Şimdi part ikisini çekiyorum. Siz de burada adınızı söylememi istiyorsanız abone olabilirsiniz. Ama aboneliklerimi gizli tutu, kapalı tutmanız gerek bana abone olurken. O zaman görebiliyorum abone olduğunuzu bana. Hadi. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.